Lan niye takılı kaldın? Heh. Hepinize merhaba, ben Yusuf. Bugün şuraya yuvarlak gibi bir şey yapacağız. Ben tahtadan yapmayı düşünüyorum. Önce tahtadan yapsam nasıl gözüküyor acaba? Tahta, şu aynı tahtadan yapacağım. Ama çok da kötü gözükebilir ya. Bilmiyorum ki ne yapacağım. Neyle yapacağım. O da nasıl fikir? 1, 2, 3. Şimdi şöyle bir şöyle şuraya koy. Bir tane daha koy. Devam et. Reklam çıkmaysa olmuyor arkadaş. 1, 2, 2, 4, 5. Doğru. 2, 2. Evet. Kapı da burada olacak. Tamam, şöyle koyayım. Ya. Tamam. Al. Ben de beynimi kullanırım. Hala bir yatacak ev yapmadık bu arada. Yatacak bir evimiz yok. 4 katlı mı yapsaydık? Ya da yapmayalım. Müze gibi bir şey. Ne müzesi ben de bilmiyorum. İçine koymalık bir şeyler buluruz. Öyle içinden öyle bir geldik reklam çıkacak şimdi. Arkadaşlar bu oyunu reklamsız oynamak istiyorsanız internetinizi kapatın. Girin ve internetinizi açın. Artık reklam çıkmayacaktır. Bu da sizden tabii. Bir dakika, ben bunu size söyleyip bunu kendim kullanmıyorum. Onu fark ettim. Kullanırız. Valla bir daha reklam çıkarsa öyle yaparım. Yüzü çıkacağı için yapmam gerekecek. Bir çıktıracak. Durdurmaya gerek kalmıyor.
Şey nerede ya? Eşya çerçevesi. Sen misin? İtem. Müzemizde bunlar sergileniyor. Müzemizde niye böyle değişik şeyler sergileniyor? Bir dakika. Çek şunu şöyle. Elmas kılıç, altın kılıç, demir kılıç, bu sergilensin, bu sergilensin. Bam, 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 bam. Şimdi bir de elmas set sergileyelim. Elmas set. <clears throat> Elmas set burada. Bu, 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 bu. Tak, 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 tak. Daha çok var. End portal şeyi koyabiliriz. Oo. Zombie hit. Skeleton kur. Lan. Bu kim? Gel. Arkadaşlar bakın, reklam gelmemesi için yapmanız gereken şu. Bu kadar. Tam bu kadar değil, bir dakika ya. Kapa. Giriyorsunuz. İnternet açıyorsunuz. Artık reklam çıkmayacaktır. Saçma olan bir şey çık. Kapı niye sergileniyor mesela? Kapıyı sökemeyiz ama seni sökeceğiz. Creeper kapısı. Creeper.
Aklıma bir şey geldi. Creeper kafanı diyecektim. Sonra bak reklam çıkacağı zaman öyle oluyor. Az önce reklam çıkacaktı, öyle oldu. Aynısı oluyor. Evet, burada müzemiz bitti. Müzemiz de bitti. Yukarıdan görünüşü falan güzel bence. Çıkar şunu. Çıkar. Whee! Evet, artık köyümüz büyüdü. Bir köy binası bir de müze gibi bir şeyimiz var. Yani şuraya bir, tam bak şuraya bir küçük kulübe de yapabiliriz aslında. Buraya ne yapalım? Söyleyebilirsiniz. Sizce buraya ne yapmalıyız? Buradan belki şu çok zor lan. Buradan buraya köprü çekelim. Tam şu tepeye şöyle. Tam şu tepeye bir merdiven. Nice. Merdivenden ondan sonra şöyle aşağı inen bir merdiven de yaparız. Şuraya da bir yer. Tam şuraya sahil kenarına. Arkadaşlar bu şehri eğer bir sıkıntı olmazsa her yeri böyle evlerle falan donatmayı düşünüyorum. Evet. Yatalım. Yatak yok değil mi? Bak. Gördüğünüz gibi sıfır reklam, sıfır reklam, sıfır reklam, sıfır reklam. Bir şey lan. Reklam çıktı. Aa, demek ki onu yenilemişler. Arkadaşlar bir reklamda ölüyorlar. Bir reklamda hiçbir şey çıkmıyor. İkinci reklamda reklama işte öyle. Trap chest. Lan trap chest. Tuzak chest'ini aldım. Tuzaklı chest. Evet. Lan. Şuradan şöyle çıkıp şöyle şuraya bakmak da güzel. Yalnız tek kötü yer yanımızda deniz değil bir bataklığın olması. Evet. Oh my god. Şuraya tam böyle ağaç ev gibi bir şey yapabiliriz. Deniz feneri de olabilir. Buraya büyüyemeyiz. Aslında şöyle bir yürüme yolu yaparız şu tarafa doğru. Bak. Oo. Biz neyi kaçırmışız? Buraya en kısa sürede yol yapalım. Yeni şehre bağlanan, yani başka başka bir şehir yapalım. Türk bayrağı çok güzel gözüküyor. Tam şuraya bir yol yapacağız. Buraya bunu öbür bölüm yapalım. Öbür bölüm tam şuradan şöyle bir büyük bir yol. Tam bak. Şuradan alacaksın Türk bayrağını, oradan yolu çekeceksin. Gideceğiz, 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 gideceğiz. Ta oraya kadar gideceğiz. Evet, bunu yapacağım.
Anam sen nesin? Sen nesin böyle? Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Öbür bölümkü planlarımızı anlattıktan sonra. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.